Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Toca Boca evi yaptı Beyza. Onu çektik ve Beren de sürpriz bir şeyler yapmış. Onları açacağız. Hadi başlayalım o zaman. Öncelikle Beyza'nın Toca Boca evi tam olarak tamamlanmadı. Beyza onu hallederken biz Beren'in neler yaptığına bakalım. Hadi bakalım Beren, sürpriz kartlarının içinde neler var?
Bu ve bu.
Evet, şimdi onlara bastı Beren.
Hangi renk çıkar?
Hangi renk çıkar?
Bence şu ve şu.
Tamam, onlar çıkacakmış. Aç bakalım neler var içinde. Evet çocuklar.
Bu ne?
Bu ne? Ben de bilmiyorum. Bir sürpriz yapmış Beren. Hemen bakıyoruz.
Nereye uçtu ya?
Beren ne sürprizi yaptı bize? Evet.
Şu bir kaybolmasın.
Bir çocuk mu yaptın?
Hı.
Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın.
Biraz daha var.
Göz kırpan bir çocuk yapmış.
Anne bak.
Bu nedir?
Makyaj.
Aa, allık falan yapmış. Harika olmamış mı sizce de?
Buraya parmağımızı sokuyoruz.
Bayıldım Beren. Parmak sokma yerini bile düşünmüş ya. Gerçekçi. Oho! Beren ne yaptığını anladım. Beren makyaj bebeği ve makyaj malzemeleri yapmış. Harika.
Bak bu neydi?
O ne? Bakıyoruz hemen. O nedir? O nedir? Bu nedir ya? Fırça mı yoksa?
Aha, ne fırçası?
Göz.
Makyaj fırçası mı?
Hangisi? Nereye sürüyoruz? Şöyle mi?
Gözüne.
Göze dedi, kopya çektim birazcık. Far. Far yapmış arkadaşlar.
Hangi renk süreyim? Kahverengi.
Kahverengi gider evet. Bebeğinin ten rengine falan uyumlu olur. Beren ya çok güzel olmuş. Sen bayağı bir emek vermişsin bunlara.
Aha.
Çok güzel.
Sıra bunda. Anne bu neydi?
Bu nedir? Ruj olabilir. Fondöten olabilir.
Benim daha şimdi.
Ne? Bilemedim.
Üçgen. Bu neydi?
Üçgen. Bu da üçgendir o zaman. <laughs> Neymiş? Üçgenmiş.
Üçgen.
Bildik.
Bu ne?
Başka ne var içinde?
Bu neydi?
Bakıyoruz. Bilmiyorum. Vallahi billahi bilmiyorum. Neymiş?
Yeşil güneş. Çünkü bu gökkuşağı rubi.
Gökkuşağı Ruby. Çok güzel.
Bak gökkuşağı rubinin neyi?
Ay harika.
Bu çizgisi bu da bunu oku.
Okuyalım. Hemen kamerayı yaklaştıralım oraya. Canım arkadaşım, seni çok ama çok seviyorum. Kim yazdı bunu? Tabii ki seni de çok seviyorum. Kim yazdı bu notu?
Rukiye yazmış.
<laughs>
Rukiye kime yazdı?
Bana. Ve Beren'e.
Öyle mi? Beren size Rukiye not yazmış, görüyor musun? Rukiye'ye buradan selamlar gönderiyoruz.
Ruj.
Öpücükler gönderiyoruz. Ve ruj yapmış. Ya her şeyi de düşünmüşsün Beren gerçekten. Ve son olarak parfüm.
Parfüm. Bu kadar.
Harika. Ellerine sağlık. Beren'e bir alkış arkadaşlar. Beren çok beğendik. Gerçekten çok güzel olmuştu. Şimdi hazırsanız eğer Beyza'nın Toca Boca evine geçelim.
Benim daha
Bitmiştir artık ya.
bitecek.
Bitmediyse de bittiği kadar yapalım. Hadi.
Dur bekle şunları yaz.
Görmeyin bunları. Bunlar sürpriz olsun arkadaşlar. Şimdi en son odaya geçeceğiz çünkü. Şimdi başlıyoruz.
İlk önce nereden baş?
En baştaki sayfayı açalım.
En baş.
Evet, en baş.
Bura.
Toca Boca oyununa hoş geldiniz. Play'e basınca ilerliyoruz. Bastık. Burası oturma odası ve bakar mısınız ne kadar güzel şöminemiz var, koltuğumuz, puflarımız var.
Oturma odası.
Ve kitaplığımız, çiçeğimiz, balkonumuz, güneşimiz var. Hepsi çok güzel olmuş. Televizyon da düşünülmüş tabii ki. Arkaya geçelim şimdi. Burası banyo.
Banyo.
Banyoya kıyafetler asmışsın.
Çünkü dolabı yoktu. Ben de banyoyu asabildim.
Tamam, çok güzel olmuş. Ve banyoyu çiçeklerle süslemen de ayrıca güzel olmuş. Ve üç kardeş.
Çocuklar.
Bu kızlar kim biliyor musunuz çocuklar? Bilenler yorumlara yazsın.
<laughs> Ben, Bulem ve Beren.
Sizce kim bunlar? Evet, bizim kızları yaptık. Bunlar da yatakları ya. Harika değil mi?
Ve en güzel yer.
Wow. Ve gördüğünüz gibi mükemmel bir havuz ve güneş.
Bulem'i şuraya koyayım.
Tam bir tatil havası. Bulem yüzmeyi biliyor mu?
<laughs> Bulemsin.
Çocuklar, Bulem yüzmeyi biliyor mu? Havuzda ne işi var Bulem'in? Bulem'i havuza koyduk. Toca Boca evinde Bulem havuza girdi çocuklar. Beren ve Beyza da oturmuş kardeşlerini izliyorlar. Plaj çantası mı yaptın sen?
Evet. O içinde popit var.
Wow. <laughs> Popit bile götürmüş ya.
Beren de popit tutsun.
Beren'e de popit vermiş.
Ben tablete bakıyorum bak.
Beğenenler. Bayıldım şu an gerçekten. Her şeyi düşünmüşsün. Çocuklar, Toca Boca evimiz bu kadardı. Eğer beğenirseniz bunun devamını gene yapalım.
Bye bye. Bye bye.
Bence ben bayıldım. Yorumlarda yazın. Sizin fikriniz nedir?
Ben de.
Ben tabii ki bayıldım.
Beğenenler yazsınlar.
Çünkü benim.
Aynen, ben de bayıldım. Ellerinize sağlık. İkinizin yaptıklarına da bayıldım.
Ben Beren'inkine de bayıldım.
Ben de onu bildim.
İzleyenler de bayıldı mı?
Bu ve bu çıktı.
Evet, çok güzeldi anneciğim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz çocuklar. Kanalımıza abone olup like atıp diğer videoları izlemeyi unutmayın, olur mu? Unutmayın sakın.
Unutmayın.
Sakın unutmayın.
Evet, unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.